Onu bulduğum geceyi şöyle anlatabilirim. Kalabalık bir otobüsten indikten sonra şehrin en işlek caddelerinden birine ulaşmak üzere hızlı adımlarla karanlık bir ara sokağa sapmıştı. Onu gören herhangi biri, bir sinema ya da konser salonuna yetişmeye çalıştığını düşünebilirdi. Kısa bir süre sonra ana caddeye ulaştığında yüreği heyecan ve korkuyla davul gibi hızla atıyordu. Etrafındaki insanların bu sesi duyduklarına inanabilirdi, eğer bir an olsun sessiz ve kıpırtısız kalabilselerdi. Ama yaşam akıp gidiyordu ve şehrin kalbine durdurak bilmeyen bir çağlayan gibi insan seli pompalanıyordu. Bu devasa kalbin yanında onun kanayan yüreğinin sesi duyulamazdı. Gözlerinin önüne gelen bir tek görüntü vardı. Onu omuzlarından tutup kendine çeken esmer genç bir adamdı bu. Dakikalarca öpüşüyorlardı üzerlerine yağan kar tanelerinin altında. "Şimdi ısınabildin mi bari?" diye soruyordu adam ona gülümseyerek. İlk öpücükleriydi. Yeniden adamın kolları arasında olmak istiyordu genç kadın. Onun bedenini, sıcaklığını yanında hissetmek, onunla uzanmak istiyordu, bir daha hiç uyanmayacağını bilse bile. Yüreği bu arzuyla çarpıyordu genç kadının. Kendini paralarcasına, kanatırcasına çarpıyordu. Ne yaptığının farkında bile değildi. İnanmadığı bir şeye sahip olmuştu ve buna inanmak istediğine karar verdiğinde ise kaybetmişti onu. Bir yıl önce aynı günde. Gerçek aşka inanmıyordu onunla tanıştığı ana kadar. Birlikte çalıştıkları iş yerinde tanışmışlardı ve deyim yerindeyse bulutların üzerinde 8 ay geçirmişlerdi. Zaman nasıl bir hırsızdı öyle, her şeyini elinden alması nasıl da kolay ve fark edilmez olmuştu, inanamıyordu. Şimdi ise yaşamın acımasızlığı kanını donduruyordu ve duyduğu acı ile katılaştığını hissediyordu genç kadın. Hareket etmeliydi yoksa ölecekti, emindi bundan. Çılgın bir ritim duygusu vardı caddede, yankılanan müzikler ve insan sesleri birleşerek müthiş bir kakofoni oluşturuyordu.
Cadde boyunca hiç durmadan yürümeye devam etti. Adamı görmeye ihtiyacı vardı, başka yüz ve kimliklerde de olabilirdi ama sadece onu istiyordu genç kadın. Umutsuzca arandı durdu. Yürümek yormuyordu, acı dinmiyordu ve yürek susmuyordu yine de. Ölümü düşündü ama kendisininkini değil, hepimizin olanı, hepimize ait ölümü. Aşk kadar güçlü olabilir miydi ki o? Aşk kadar apansız, soğukkanlı, umarsız. Tam bir yıl önce, aşkı yenmişti ölüm. İşte bu sokakta, diye mırıldandı genç kadın bir başka ara sokağa saparken. Gözlerinin önünde bir görüntü daha belirdi hemen. Üşüdün mü aşkım? Hava epey soğumuş, diyordu adam. Hadi, şu ara sokaktan geçersek hemen arabamıza ulaşırız. Gecenin oldukça geç saatleriydi ve alkollüydüler. Karanlıkta ölümle randevulaştıklarının farkında olmadan saptılar o ara sokağa. Karşılarına bir merdiven çıkana dek yokuş aşağı indiler. Yaşadıklarını üçüncü bir kişi gibi izliyordu merdivenin başına kadar geldiği o anda. Bir yağmur başladı. Gözyaşları da yüreği gibi küçük kalmıştı yine. Düşen her damla, biten her ilişki, solup giden çiçekler, ne anlamı vardı? Yine de aşk yağmaya, bitmeye ve solmaya devam edecekti. O da yaşamaya devam edecekti. İçindeki korkunç acıya rağmen yaşayacaktı. Bir bedel ödemek gerekse bile, bu bedel hiç ödenmese de o devam edecekti. Buna mecbur muydu? Onun yalnız ve üşümüş olabileceğini düşündü. Yalnızlık, üşümek kadar doğal mıydı? Neden bunu kabul etmiyordu? Hem öldükten sonra üşür müydü insan hiç? Yalnızlık, bir yeraltı nehrinde onu karanlığın dibine sürükleyen kayığın ta kendisiydi. Hiç bu kadar tek başına hissetmemişti hayatta. Elleriyle yüzünü örttü, hıçkırıklarını bastırmak istercesine. Yıldızları düşündü sonra, uzay boşluğuna fırlatılmış milyar çarpı milyar tane yalnızlık. Uçsuz bucaksız mesafelerde, birbirlerinden uzakta tek başlarına üşüyorlar mıydı? Onların içinde de yanan şey aşk değil miydi? Yakmayan ateşlerle dolu bir gökyüzü dolu yalnızlık. Yaratıcılarına olan büyük bir aşkla yanan ve ondan kopan parçalar ona geri dönebilir miydi? O da sevdiği adam için yanıp yakılıp parlayan ve herkesin gözü önünde kayıp giden bir yıldız gibiydi o gece. Onu geri istiyordu. Mengeneler arasına sıkışmış bir ruhun çığlıklarıyla alev alev. Tıpkı kalabalığın içinde defalarca görüp kaybettiği o gözlerdeki gibi. Bana ait olan o alevli gözler. Peşinde birinin varlığını hissettiğinde bile aklında o vardı. Onun gelip kendisini bulmasını istiyordu. Doğru olan da buydu, belki. Adil olan yani. O gece merdivenlerden inerlerken karşılarına çıkan ufak tefek bir gölge yollarını kesmişti. Paran var mı abi, demişti. Neredeyse bir çocuktu gölge. Bana para versene, gencin üzerine sinen tiner kokusunu tekrar burnunda duydu kadın bunları düşünürken. İçinde bir mekanizmanın küçük tıkırtılarla dişlileri hareket ettirdiğini, zaman ve mekanda farklı bir boyutta birbirine eşitlenen, eşleştirilen kavramların yavaşça yer değiştirdiğini duyumsuyordu. Para isteyen genç uzanıp kirli parmaklarını kadının koluna kenetlediği anda olmuştu her şey.
Bir anda kafasının içindeki görüntüler de, bütün sesler de kayboldu. Sonra yüzünde patlayan bir tokat gibi sadece görüntüler geri geldi. Sevdiği adamın kanlar içinde yere yığıldığını gördü, sonra zifiri bir karanlık. Ellerini bastırdığı yaradan fışkıran kanları gördü, sonra yine aynı karanlık. Çığlık çığlığa bağırıp yardım istediğini gördü ve son bir kez daha karanlık. Nokta nokta. Hiçbir şey yapamadım, yapamadım işte, dedi kendi kendine. Tam bir yıl önce sevgilisinin gözünün önünde kanlar içinde yığılıp kaldığı basamaklara çöküp elleriyle soğuk betonu okşadı. Beni affet aşkım, sensiz yapamıyorum. Merdivenlerde yukarı çıkan bir çift genç kadına endişeyle baktılar ama bir şey söyleyemeden uzaklaştılar. Kadın onları görmemişti bile. Bütün benliğiyle, bedenindeki her bir hücreyle oracıkta ölmek istediğini haykırıyordu. Uzunca bir süre orada oturup çağırdı ama hiç gelmeyeceğini düşündüğü ölümü bekledi kadın. Derken oturduğu yerden doğruldu ve tekrar ana caddeye çıkmaya karar verdi. O gece bitmeliydi her şey. Eve gidecek, ecza dolabındaki bütün hapları avucuna döküp tek tek yutacak, aşkının bir fotoğrafıyla yatağına uzanıp bu anlamsızlığa noktayı koyacaktı. Ama fark etmediği bir şey vardı. Karanlığın içinde parlayan o iki göz ona doğru yaklaşıyordu giderek. Yüreği sanki daha yavaş çarpıyordu nedense. Duyduğu sıcaklık, yükselen ateşi miydi yoksa durup dururken alev alev yanıp küle dönüşen şu insanlardan biri mi olmak üzereydi, bilmiyordu. Başının döndüğünü, kulaklarının uğuldadığını ve göz bebeklerinin yukarı doğru kaydığını hissetti. Kalabalığın içinden fırlayıp bir gölge gibi onu bayıldığı an kucakladığımı ve ışık hızıyla oradan uzaklaştığımızı, ne o ne de diğerleri fark edemedi. Tekrar gözlerini açtığında yüksek bir çatının kenarından aşağı yuvarlanıp düşmek üzereydi. Cılız bir çığlık attı, refleksleri anında devreye girdi ve kayıp gitmeden önce bir çıkıntıya tutundu. Üzerindekiler ve saçları yağan yağmurun altında sırılsıklam olmuştu. Bedenini yukarı çekmeye çalıştı ama gücü yetmiyordu. Ne yapıyorum ben, diye sordu kendine aklının içinde. Ölmek isteyen ben değil miyim? Yerinde bir başkası olsa, burada ne işim var? Diye sorardı muhtemelen. İnce parmakları birdenbire tutunduğu ıslak zeminden sıyrıldı. Ölümü kabullenmişçesine gözlerini kapatarak boşluğa bırakmıştı kendini. Bileğinden tutup onu hızla yukarı çektim. Yüzüme kim olduğumu sorarmış gibi değil de ölümüyle arasına girmeme kızarmış gibi baktı kaşlarını çatarak. Bırak beni. Hadi bırak, lütfen, yaşamak istemiyorum dedi bağırarak. O anda etkim altındaydı ve bu nedenle ölmekten korkmuyordu. Öncelikle sadece işini kolaylaştırmak istemiştim, ölebilmek için biraz cesarete ihtiyacı var gibi görünüyordu çünkü. Bu benim hayatım ve benim kararım. Bana engel olma. Ölmek istiyorum ben, diye sürdürdü bağırıp çağırmayı. Sana engel olmayı düşünmüyordum ki, dedim. Açıkçası ölmen benim de işime gelir. Bir anda rahatlatıcı telepatik titreşimler yaymayı bıraktım. Onu omuzlarından kavrayıp kendime çektim, dişlerimi boynuna geçirmek üzereydim artık. Korkuyla, dur, diye bağırdı aniden. Ve sonra ilk olarak bana buraya nasıl geldiğini sordu. Bir kere manzarası çok güzel, bak yürüdüğün tüm cadde ayaklarının altında şimdi, dedim ve genç kadını çatının kenarındaki alça duvarın üzerine bıraktım.
Bana kim ya da ne olduğumu sormayacak mısın, diye sordum bu kez ben de ona. Kafasının karıştığını söyledi, hiçbir şey düşünemediğini. Oysa yeniden düşünmeye başlamıştı. Ölümün ne kadar korkutucu olduğunu hatırlamıştı mesela. Yüzümü taradı yeşil gözleri, az önce gördüğü sivri dişleri arıyormuş gibi. Sen nasıl bir şeysin, diyebildi, gerçek misin sen? Bütün bu olanlar gerçek mi? Sanırım aklımı yitiriyorum. Bir seferde bütün sorularını yanıtlayamayacağımı söyledim, ne de olsa buna mecbur değildim. Ama sanki yıllardır bunu biriyle paylaşmak istiyormuşum gibi bir vampir olduğumu söyleyiverdim. Vampirler sadece filmlerde olur, gibi bence saçma sapan bir tepki verdi. Senin gibi genç kadınlar da bu saatte yataklarında uyuyor olurlar genelde, dedim alaycı bir biçimde. Ama normal bir insan gibi görünüyorsun sen, dedi, daha ne bekliyordu ki? Sen vampir filan değilsin, olamazsın, yok öyle bir şey, dedi ve sonra yeniden dişlerimi görmek istermiş gibi dudaklarıma baktı, protez filan mı onlar? Onun yapmaya cesaret edemediği şeyi yapıp bir anda çatının kenarından boşluğa bıraktım kendimi. Ben 8 kat aşağıya doğru düşerken gözleri korkuyla açılmış beni izliyordu. Olayı daha gerçekçi hale getirip kaldırıma çarpabilirdim kendimi. Ama o gece kısa sürede iyileşemeyecek kadar açtım. Yere çarpmadan az önce vampirlere özgü hızımla çatıya geri tırmandım, oturduğu yerden tıpkı çatıların üzerinde duran grotesk heykellerden biri gibi beni izlediği yere kadar. İşte buradayım. Gözleri hayretle irileşmiş bir halde, tamam, tamam, sen bir vampirsin, diyebildi. O halde beni neden hemen şimdi öldürmüyorsun? Onu sadece manzarayı göstermek için buraya kadar getirmediğimi tahmin ettiğini söyledi. Az önce buna niyetlendiğimi, aslında çok aç olduğumu ama durmamı istediği anda bundan vazgeçtiğimi hatırlattım. Devam edebilirsin, dedi sonra. Sırrını bilen bir ölümlüyü hayatta bırakmazsın artık herhalde. Ben sıkıntıyla bir of çekince, bunu bir vampire yakıştıramazmış gibi, ne var, dedi. Yani tamamen vaz mı geçtin şimdi beni öldürmekten? Hayır, siz kadınlar ölürken bile ne istediğinizi bilmiyorsunuz, dedim. Ben seni tutmayayım, hadi, buyur, atla bakalım. Bacaklarını sallandırarak oturduğu yükseklikten aşağıdaki kaldırıma baktı şöyle bir. Yağmur dinmişti ama cadde ışıl ışıl parlıyordu altımızda. Söylesene bana, ölmek nasıl bir şey, diye sordu sonra. Yani sen de bir ölü olduğuna göre bilirsin, beni öteki tarafta ne bekliyor? Hiçbir şey, dedim. Soğuk ve yapışkan bir karanlık var orada. Teşekkürler, dedi ciddiyetle, pek de hoşmuş. Bu defa soru sorma sırası bana gelmişti yeniden. Umrumda olduğunu düşünmeni istemem ama sen neden ölmeyi bu kadar çok istiyorsun? Öteki tarafta, şimdi burada sahip oldukların bile olmayacak yanında. Hayatta en azından kaybettiğin aşka dair güzel anıların var, dedim. Bunları nereden biliyorsun, diye sordu sözümü keserek. İstersen bu kadar detaya girmeyelim. Neden ölmek istediğini açıklar mısın? Gözlerimin içine bakıp yeniden ağlamaya başladı. Çünkü içim çok acıyor, dedi. Onsuz olmak canımı çok yakıyor.
Bunu anlayıp anlamayacağından şüpheliydim ama denemeye değerdi. Peki sen hiçbir şey hissedememek ne demek onu biliyor musun? Ben örneğin, hiçbir şey hissetmiyorum. Öyle ki acıyı bile hissetmeyi özledim. Ama yok. Ne acı var, ne de haz. Benim senin gibi dökebileceğim gözyaşlarım bile yok. Diğer yandan birini sevebilmek, gerçek bir aşk yaşayabilmek, bunlar benim için bir hayal. Bunu duymak şu an için seni mutlu etmeyebilir ama sen bu saydıklarımı yeniden yapabilirsin. Ben yapamam. Yüzünü ekşitti aniden. Keşke ben de hiçbir şey hissetmeseydim senin gibi. En azından şu hissettiğim acıyı duymazdım. Ama merak etme, beni de bir vampir yapar mısın diye sormayacağım. Sevinirim, dedim. Doğrusu kendi dönüşümümden o ana dek hiç kimseyi vampire dönüştürmemiştim ve buna da hiç niyetim yoktu. Peki sen hiçbirine aşık oldun mu, diye sordu. Bu soruyu bekliyordum ama bu konuda hiçbir şey anlatmayacaktım. Üzgünüm, dedim. Hayır, hiç de öyle görünmüyorsun, dedi. Hiçbir şey umrunda değil, öyle değil mi? Sadece başımla onayladım. Peki beni bulman bir tesadüf müydü? Bu soru belki de hepimizin zaman zaman kafasını meşgul eden bir muammaydı. Beni çağırdın, ben de geldim ama seninle konuşmak için değil. Merak ettim diyebilirim. Özel bir yeteneğin olduğunu düşünüyorum. Eğer henüz ortaya çıkmadıysa muhtemelen sen de bunun farkında değilsindir. Bunu nasıl yapabildiğimi sorma, sadece hissedebiliyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Seni gördüğümde bunu çözebileceğimi sanmıştım. Ama sadece bir insan görüyorum karşımda. Şaşırmıştı. Diğer yandan kendisiyle ilgili aklına özel bir şey gelmiyordu. Eğer ölmeyi seçersen, bu yeteneğini de kendinle beraber o hiçliğin içine atıp yok edeceksin. Ve bu her şeyi değiştirecek, belki senin için olmasa bile başkaları için. Beni anladığını hissediyordum. Evet, tıpkı kelebek etkisi denen, izlediğin o sıkıcı filmdeki gibi. Kafasını aniden çevirip yüzüme baktı. Zihin mi okuyorsun sen? Bu yaptığın çok ayıp bir şey ama. Sadece okumakla kalmayıp zihninden filmi de izlemiştim oysaki. Tanrı'nın insanlara verdiği en büyük inisiyatif bu, her yıl milyonlarca insan senin gibi herhangi bir nedenle hayatına son vermeye çalışıyor. Öte yandan hayatta kalma mücadelesi veren milyarlarca insan var bir yanda da. Somurtarak aşağıya bakıyordu ben bunları söylerken. Ne dememi bekliyorsun? Pardon mu? Bak, bütün hikayeyi biliyorum ama artık kabul etmen gereken bir şey var, o hikaye ne yazık ki geçen sene bugün bitmiş ama seninki şimdilik devam ediyor. Hadi kararını ver artık. Uzatma. Dünya seninle ya da sensiz yine de dönmeye devam edecek güzelim. Ve ben tahmin edebileceğin gibi meydandaki sabaha kadar açık olan şu büfelerden abur cubur yemiyorum. Sana inanıyorum, dedi yeşil gözlerinde yaşlarla. Her şey düzelecek mi peki? Bunun tamamen kendisine bağlı olduğunu söyledim. Bana bağlıysa yandık valla, diye somurttu. Belki her şey birdenbire düzelmeyecek ama umudunu yitirmezsen bunu da atlatacaksın. Senin yerinde olsam kendimle ilgili şu gizemi çözmeden bu dünyayı terk etmezdim, dedim. O anda o kırılgan, belli belirsiz ve bir o kadar tehlikeli eşikten yeniden hayatın içine düşüverdiğini hissettim. Merak ediyordu. Yüzünde buruk bir gülümseme oluştu. Peki, kararımı verdim. Bugünlük ölmeyeceğim. Haydi o zaman, dedim, iznini isteyerek onu kucakladığım gibi çatıdan aşağıya, caddenin kenarına indirdim.
Birkaç saat içinde hava aydınlanacaktı. Karnım zil çalıyordu ve ben bu akşam için şansımı daha fazla zorlamak istemiyordum. Eh o zaman hoşça kal ve bir daha görüşmemek üzere, dedim. Arkamdan seslenip adımı sordu. Caddeden yürü, diye karşılık verdim. Ara sokaklar pek tekin olmaz şimdi. Ama henüz bitmedi. Anlattıklarım ve anlatacaklarım benim kadar gerçektir.